Bu videoyu izleyen L G S'de bir neti cebine koyar arkadaşlar. Dinamo Soru Bankası'ndan üslü ifadeler konusundan mükemmel bir soru çözüyoruz. Yukarıda verilen şekilde B çarpı C artı D işleminin sonucu kaçtır? Aşağıda bazı şekiller ve şekillerin ifade ettiği işlemler gösterilmiştir. Hemen bakalım. Şu şekilde bir şeklimiz olduğu zaman üçgen üçgen kare olduğunda ne yapıyoruz? Yukarı bölü aşağısı bize ortadakini veriyor. Yani şunu. Yine üçgen var. Ortada bir karemiz var. Neymiş? Bu sefer yandaki üçgenlerin çarpımı yine ortaya eşitmiş. Şu sol tarafta üç tane bilinmeyen var. Yani benim için birazcık zorlu. Buradan başlamayalım. Gelin şöyle birazcık daha halledebileceğim kısımları görelim. A, üçgen, kare ve üçgen. İki değerini biliyorum. O zaman diğerini bulmak bana kalmış. Üçgen olduğu zaman yukarısı yani on bölü iki bölü aşağısı yani bunun B'si benim D'me eşit oluyor. Bölü D bana ortaya veriyor. Burada Y, burada ise iki bölü, burada ise iki üstü iki. Eğer üstler eşitse tabanları bölüyorum ve üssü aynen koruyorum. O zaman D bizim için burada ne oluyor? Burada da iki var, burada da iki var. O zaman D'yi beş bölü iki derim. Çünkü neydi? Onun çarpanlarını ayırdığımız zaman iki çarpı beş onun çarpanlarıdır. Burada iki üssü var, burada da iki üssü var, burada ikisi var. O zaman aşağıda da çarpan olan beş ve aynı zamanda üstleri koruduğumuz için ikinin olması gerekiyor arkadaşlar. O zaman D'yi bulduk arkadaşlar. Hemen şuraya işaretliyorum. beş üssü iki. Yani bu da neye eşit? Hemen kafamıza yapalım. yirmi beş. Burada A'yı gördüm, B'yi gördüm ve altı üzeri üç var. Biz ne biliyorduk? Üs bölü aşağı bana ortaya veriyor. Üs altı üzeri üç bölü aşağı B eşittir A. E abla sonuç çıkmadı. Sayı yok. Harf var. Merak etmeyin. Bazen de böyle olması gerekiyor. Gelin bir C'ye bakalım. Çünkü bize B ve C'nin çarpımını sormuş. C'ye bakıyorum. C'deki kuralımız neydi? Ortada bir kare olduğu zaman yanların çarpımı kareye eşit oluyordu. Gelin yazalım. Yanlar C ve iki üzeri üç, C çarpı iki üzeri üç, şurada ve şurada gördüğünüz üzere eşittir A. Tanıdık geldi mi? Bakın biz A'yı ifade etmenin iki farklı yolunu bulduk. Demek ki A hem altı üzeri üç bölü B'ye hem de C çarpı iki üzeri üçe eşitmiş. E gelin o zaman eşitleyelim. Şimdi bunun ikisi de A olduğuna göre arkadaşlar altı üzeri üç bölü B eşittir C çarpı iki üzeri üç. Bu taraftan B'yi yok edebilmek için, yani B'yi bu tarafa atabilmek için ne yapmam lazım arkadaşlar? Şuraya bir B çarpanı eklemem lazım. Eğer ben bunu B ile çarparsam B'ler birbirlerini götürür. Buraya altı üzeri üç kalır. Yan tarafa da B çarpı C çarpı iki üzeri üç. Benim istediğim B çarpı C'ydi. O zaman iki üzeri üçü de ne yapacağım? Karşıya bölü olarak yollayacağım arkadaşlar. Bu tarafa bölü olarak geçecek. Yani altı üzeri üç bölü iki üzeri üç eşittir B çarpı C olacak. Yine gördüğünüz üzere tanıdık. Üstler eşit. Aynı zamanda altı ne ile neyin çarpımı? iki çarpı üç. İkisinin de üstlerinin üç olduğunu varsayarsak altta iki var. O zaman bunların bölümü bizim için üç üzeri üç eşitmiş B çarpı C. Sayı değil, hiç problem değil. Gördüğünüz üzere burada da B çarpı C'yi biz ne olarak bulduk? yirmi yedi. Çünkü üç üzeri üç yirmi yedidir. O zaman yirmi beş artı yirmi yedi cevabımız A elli iki.